Validem, beni çağırmışsınız.
Mustafa'm nasıl?
İyi, az önce uyudu. Kötü bir haber mi var?
Hayır, başka bir diyeceğim var sana. Hürrem'in teraslı dairesini boşalttırdığımı biliyorsundur.
Duydum, evet.
O daireyi Şehzadem Mustafa'ya tahsis ettim. Malum Mustafa'm büyüyor.
Siz nasıl uygun görürseniz validem. Mustafa'm da çok sevinecek.
Daye derhal hazırlıkları yapın. Mustafa'm yarın o daireye geçmiş olacak.
Ne oldu anne? Neden buraya geldik?
Benim aslan şehzadem. Sana çok güzel bir havadisim var. Bu daire artık senin.
Ama burası Hürrem Sultan değil miydi?
Artık değil. Validemiz bu daireyi sana tahsis etti. Bundan sonra burada kalacaksın.
Sen de benimle kalacak mısın?
Hayır oğlum. Sen artık büyüdün. Kendi başına kalmanın vakti geldi.
Ne yapıyorlar orada? Benim terasımda ne işleri var?
Sultanım geliyor. Hayırlı sabahlar.
Anlaşılan pek hayırlı değil. Ne oluyor burada?
Validemiz daireyi bize tahsis etti.
Demek sana verdi. Ne güzel. Aman eteğinden ayrılma. Ne denirse yut, itaat et. Yoksa maazallah bir gün seni de kapının önüne koyar.
Yanlışım var Hürrem. Burası bana değil Mustafa'ya verildi. Onu buradan çıkarmaya senin gücün yetmez. Malum en büyük şehzade. Ben de onun annesi olarak buradayım. Ama üzülme. Arada gelirsin. Terasımda ağırlarım seni.
Mahidevran, o terastan göreceğin tek şey hünkârımla benim saadetim olacak.